Hayırlı sabahlar kızlar. Bugün günlerden cumartesi. Size cevizlerimi göstermek istiyorum. Zaten bir önceki vlogda göreceksiniz. Bir sepet ayırdım. Ama bir sepetten kalan ceviz bu kadar. Şimdi niye diyeceksiniz bu kadar azıcık? <laughs> Çünkü ayırırken bayağı yedim. Dün de ayırmıştım kalanlara. O dün de bayağı yedim. Ve de sıkıntı olan dedim şimdi buraya bunlara koydum kurusunlar diye biraz böyle nemli gibiler. Ee, gelip giderken de böyle alıp ağzıma atıyorum. Bayağı çok yedim ya. Bir de birkaç tane böyle sivilcem çıktı sanırım. Bunları çok tükettiğim için son günlerde bayağı bir sivilcelendim. Vallahi çok güzel taze ya böyle inanılmaz şekilde çok güzel gidiyor, anlatamam size. Böyle dedim koyayım kurusun bunlar burada. Biraz böyle ıslak gibi. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum ama benim düşüncem öyleydi yani. Kurusunlar. Ben de bir yandan e, kahvaltı hazırlıyorum. Fatih de ekmek almaya gitti. Gelince şimdi oradan görürüz. E, sucuklu yumurta yapacağım. Soframı neredeyse kurdum. Sonra afiyetle kahvaltımızı yapacağız. Bugün Fatih işe gitmedi. kırk yılda bir işe gitmedi bugün. Onun için hmm, ne yapacağız da bilmiyorum. Gerçi çünkü saat bayağı şu anda geç. on bire on geçiyor. Bayağı geç kaldık. Çünkü geç uyandım. dokuz buçuk mu on mu kalktığımda kahvemi içtim. Şimdi ancak kendime geldim ve ancak kahvaltı hazırlıyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra bakarız bugün daha ne yapacağımıza.
Papa, komm. Ne yapıyorsun immer Daddy, Baba? Nimm doch das andere. Du, Papa, wenn du hier unten drückst, kannst du auch einen Junge nehmen. Von unten. Dicker. Soll ich Tingelinge nehmen?
Nee.
Aber dann nimmst, dann nimmst du das gleiche auf. Du musst. Willst du das nehmen? Papa, Dicker. Lila, lila, Ich habe ja Ich habe vier Runden gemacht. Ich habe acht Runden gemacht. Also ich habe acht Runden gemacht. Keine vier Runden. Du sagst aber, wie viele Runden ich gemacht habe? vierundzwanzig. vierundzwanzig Runden habe ich gemacht. Ich mag vierundzwanzig Runden.
Ne yapıyoruz?
Brownies.
Kurabiyeli brownie, brownie kurabiye. Değil mi?
Ja.
Şimdi bu tarifi size oraya bir kere köşe yazacağım. Şimdi ilk kez yapıyorum ailemle beraber. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı. Şimdi bu da böyle bir kıvama getireceğiz. Ondan sonra buzdolabına koyacağız ve iki üç saat dinlenmesi gerekiyormuş. Ondan sonra pudra şekerini böyle fındık büyüklükte pudra şekeri bandırıp e, tepsiye yayacağız. Ondan sonra kurabiyelerimiz hazır.
Evet.
Bakalım şu güzel bir karıştıralım. Az kaldı. Alem neredeyse bitti.
Hoffentlich knusprig olacak.
Meinst du? Ich weiß es jetzt nicht.
Evet.
<laughs> Biraz daha un lazım, evet.
Biraz meydan lazım. Baksana.
Azıcık daha un koyalım. Ondan sonra.
Weiß. Böyle koyacağız. Ben de böyle yapıyorum. Weiß gibi olsun.
Fazla yaklaştırma, onlar kabaracak biraz sonra. Şöyle. Hı. Bak gene çok güzel koydun. Hmm.
Ah.
Hadi bakalım devam et. Ben de yemeği yapayım.
Ne yapıyor? Bak, bak ya.
Herkes toplandı buraya.
Ne? Das heißt streicheln. <laughs> Nein, darf man nicht.
Darf man streicheln? Dann darf man würde
Dışarıdan geldik. Hmm, ve acıktık. Bugün günlerden pazar. Ali sabah sabahtan öğlen namazına kadar camideydi. Onu camiden aldık saat ikide. Bizim burada e, çocuk pazarı varmış. Oraya gittik. Sadece bir yarım saat dolaştık. Bir şey bulamadık. Çıktık. Sonra da kahve içmeye gitmiştik. Ve şimdi evdeyiz. Yemek yapıyorum. Zaten dünden bir tabak e, bulgur pilavıyla köftem vardı. Onu Fatih yer. Ben de Ali'ye böyle kavrulmuş e, domates soslu makarna yapıyorum. Hı. Hatta dört tane böyle müfü hanım hamurumdan börek vardı. Yanına bir turşu çıkaracağım. Yeter. Tam bir pazar modusu bugün. Hatta şu an saatlerimiz altı. Yemeğimizi yedikten sonra Ali'ye duş aldıracağım hemencecik. Duş aldığı, saçını kuruttu falan filan derken azından galiba sekiz olacak. Onun için tam bir pazar modusu. Şimdi şu çorbamı, <laughs> çorbamı demişim. E, makarnamı karıştırayım şöyle. Makarnamın suyuyla e, sosu yapacağım için biraz bir bardak ayırıyorum. Ay. Şöyle. Az bir şey. Altını kısıyorum. Tekrar bir karıştırıyorum şöyle. Sonra şurada domateslerim vardı bunları. Aa, sıcak, bir dakika. Şuradaki suyu boşaltmam lazım. Şöyle domateslerimi kısa bir püre haline getirmek istiyorum. Bir de bir tane sarımsağım var. Bir sarımsağım. Şimdi şunu kapatayım. Şöyle bu. Ya ben aslında her defasında bu domates e, sosunu çok değişik yapıyorum. Kafama göre takılıyorum. Domatesleri koydum. Bir bardak da su koyacağım. Bunu biraz karıştıracağım. Şöyle çırptıracağım.
Okay.
Şöyle. Bakayım ne kadar saat şey oldu.
Oh, okay. Ist der die
Hmm. Pazarları yemek yapmayı sevmiyorum açıkçası ya.
Kein Verkauf? Nur Polizei?
Tam bir pazar modusundayım şu anda.
Okay.
Ama yine uydurmak zorundayım.
Hey, Bernd. Hey, Fatih, Yusuf.
Çünkü aklıma bir şey gelmiyor pişirecek.
Jetzt gehen.
Şimdi domatesi böyle makarna suyuyla karıştırdım.
Der ist der Okay.
Şimdi yani şu anda bir saniye ışığımı da yakayım.
Warte mal.
Polizeiruf.
Ja. Bobby.
Hallo.
Hı.
Hallo.
Şu anda tam bir uydurmasyon <laughs> makarna tarifine e, dahilsiniz.
Okay, ist jemand verletzt?
Ya sıkıntı olan Aliye her şeyi yemiyor ya.
Wo ist der?
Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Önce hmm, bu domates sosunu, tamam mı? Şöyle size indireyim mi aşağıya? Şöyle bunu domatesini tencereye koyuyorum. Bir saniye. Benim şeyim nerede? Ben bununla çok iyi çalışabiliyorum yani. Şöyle domatesini koydum, tamam mı? Şu an Airfryer'da, aslında Airfryer'da değil kendisi.
Paw Patrol, Paw Patrol.
Aslında heiße Fritteuse o domates böyle yanık ya. Şu an kokusunu alabilirsiniz. Neyse, koydum. Sonra
Jetzt hast du unendlich abgehauen. Das ist schön.
bu arada donumu görmüş oldunuz. <laughs> Sonra biraz süt ilave edeceğim.
Beutel.
Şöyle. Görebiliyor musunuz? Hı. Biraz süt ilave ediyorum şuraya.
Das ist Beutel. Liebe.
Sonra kremam var böyle.
Ich sehe.
Bir kaşık da kremadan koyacağım. Şöyle bol peynirli.
Du kannst nicht klettern. Nein.
Nein, weiter.
Tamamdır.
Mein Spiel. Was? Nein.
Oh yeah. Wo ist die Panzer?
Hatta şurada mozzarella sticklerim var, onu da yapacağım. Ama şu önce bir şöyle bir güzel bir sos haline getireyim.
Soll ich den Krankenwagen rufen oder was?
Şöyle azıcık.
Der ist eh tot.
Sonra da elime geçen bütün baharatları atıp güzel bir kaynatacağım bunu.
Verletzt.
Şöyle bir baharat kullanacağım.
Okay, Schlüssel da lassen.
Nein! Oh ja.
Şöyle.
Ich muss
Ben bol, bah- bol baharatlı seviyorum. Ondan sonra şöyle
Dann sagen sie, hey, Joe.
reyhan koyacağım. Hepsini göz kararı yapıyorum.
Ich muss einen Stock holen und das Stock machen.
Wo bist du?
Böyle.
Aber sie hat es auch gemacht mit deinem Finger.
Biraz bundan koyacağım.
Nein.
Şöyle.
Ja, du musst.
Nein,
Şunu biraz yükseltelim derecesini.
Was willst du?
Stock an
Biraz tuz.
Ja, aber, aber was willst du denn? Polizeirevier.
Ich will mal bitte wieder mal aufräumen.
Başka, başka, başka ne koyabiliriz?
Da ist doch niemand.
Hm, nein, wenn die eingesperrt ist, kann der.
Lazım.
Nein.
Şöyle.
Nein.
Aber dann hat er einen Ausweis gegeben, die Türe war.
Şöyle. Mis gibi bir sosdur.
Und
Makarna.
Okay, ah, jetzt ist irgendwie gesund. Wo ist er?
Şu biraz kaynasın.
nee.
Sonra da
Doch, die haben gerettet.
ağzını kapatacağım.
Sonst dauert es zu lange.
Şöyle. Az bir fokurdasın. Hatta ağzını şimdi kapatayım.
Bobby?
Az bir fokurdasın. Ben de şu airfryer'a şeyi de koyayım.
Bobby ist wieder tot.
Mozzarella sticklerden koyayım.
Du hast das zu Hause. Das ist solche Sache.
Çarşafları geçirdiniz mi? Fatih'ten verdi ya.
Nein, biz oyun oynuyoruz.
Siz oyun oynuyorsunuz. Evin işini kim yapacak? Makası almışlar gene.
Yok, e, yorgunluğu geçen hafta yaşamıştım.
O niye gidiyor böyle?
Çünkü çok hastaydım.
Was?
Hatta sizin söylediğiniz şeyleri bile algılamadım.
Hast du mir alle geschickt?
O
Bu
Nee, es hat
keşfetmede döküp.
tamam hadi bunu ben gördüm.